Hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi ses bombasının şarj soketi bozulduğu için yerine aynı soketi kullanamadığımızdan dolayı, yeri kırıldığından dolayı soket değişimi yapıyoruz. Ve bu ses bombasına uygun yeni bir soket şu şekilde hazırladık. Yerine yerleştireceğiz. USB'den de aynı şekilde bu soket aynı önceki gibi şarj edecek. Allah'ın izniyle. Durdurdun mu? Selamünaleyküm. Arkadaşlar, elimizdeki ses bombasının şarj soketi bozulduğu için yerine şarj soketi yapmak mecburiyetinde kaldık. Ve bu şekilde atılmış maddelerimizden elde ettiğimiz bir soket bulduk. Bu soketi aynen USB'nin edeceği şekilde dönüştürdük ve USB'den bu soketi şarj etme imkanını göreceğiz. Bu şekilde şarj etme imkanı göreceğiz. Ve bunu da yerinden alıp şuraya şu şekilde, şuraya şu şekilde yerleştireceğiz. Evet, şarj ettiğini gösteriyor. Bu şekilde soketimiz yapılmıştır. Problem yok. Teşekkür ederiz.